Gayrimenkulde doğru bilinen yanlışlar.
Emlakçıya gerek yok. İnternetten de ev bulmak kolay.
Yanlış ve eksik bilgi size birçok şey kaybettirebilir. Uzman bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmak zaman tasarrufu sağlar, hukuki güvenlik sağlar ve pazarlama desteği sağlar.
İnternetteki ilan fiyatları piyasa fiyatıdır.
İnternetteki ilan fiyatları satıcıların hayal ettiği fiyatlardır. Doğru fiyat saha analizi sonucunda tespit edilebilir.
Sadece fiyatı uygun mülk alınmalıdır.
Fiyat önemli ama mülkün bulunduğu lokasyon, kira getirisi, ulaşım ve gelecekteki yatırım değeri de dikkate alınmalıdır.
Kat mülkiyeti varsa her şey yolundadır.
Bu önemli bir özelliktir ama ortak alanların hukuki durumu ve site yönetimi de araştırılmalıdır.
Tapuda düşük bedel göstermek avantaj sağlar.
Hayır, bu hem yasal değil hem de ileride vergi ve ceza riski taşır.
Gayrimenkul alım ve satımında doğru adımlar için
Bizi takipte kalın.